Bakın neler buldum. <laughs> Bebekken bununla oynarmışım.
Ne yapayım?
Bakın bu da benim ilk resmim.
Ne yapayım?
Evet değil.
Ne peki?
Ananas ol.
O benim elim. Bebekken elimi boyayıp kağıda basmışım. Sen hatırlıyorsundur abi.
Seni hiç alakadar etmez.
Ee, bu sana bir şey hatırlattı mı?
Hmm.
Seni hiç alakadar etmez.
Sen büyüyünce annem saklamış. Sonra da bana giydirmiş.
Ne yapayım?
Arkadaş, nasıl hatırladın hemen? Kaç yıl geçmiş aradan.
Seni hiç alakadar etmez.
Bu oyuncakları nereden buldun Akın?
Seni hiç alakadar etmez.
Kutuya koyup saklamış yıllarca. Çocuklarım için anı olur demiş.
Ne yapayım?
Aklıma ne geldi? Biz de sevdiğimiz eşyayı saklayabiliriz böyle. Bir yıl sonra açıp bakarız. Anılarımızı hatırlarız, değil mi Hayri?
Bir yıl çok az. Bence beş yıl sonra açıp bakalım.
Evet evet, beş yıl sonra bakalım.
Bence de. Hayri abi, sen ne dersin? Beş yıl iyi mi?
Ananas ol.